Herkese merhaba. F1 Mobile Racing 2022'de en iyi ARGE tasarımı nasıl yapılır onu anlatacağım. Sabahın köründe çektiğim bir video aklıma geldi. Şimdi bakalım. Öncelikle benim altımda bu var, Ferrari. Yapıya giriyoruz. Bu yapıda yapılması gerekenleri söylüyorum. Birinci sıradaki parça doğru. Bu. Yeniden tasarlanmış turbo şarj. İkinci sıraya takmanız gereken parça bu. İyileştirilmiş MGU-H tak diyorsunuz. Tabi bunları ben şu an için takmayacağım çünkü bunların gördüğünüz gibi değerleri düşük. Hani yükseltilmesi gerekiyor. Misal yani. O yüzden takamıyorum fazla. Şimdi işlemlere devam edelim. İkinci sırada bu demiştik. Bununla şunu ayıran özelliği de göstereceğim şimdi. Üçüncü sıraya da bunu takıyoruz. Bu. Şimdi bununla bunu ayıran özellik ne derseniz, alttaki borulara bakın. Arada siyah bir parça var. Bunda da farklı bir şey var. Ve üstte, yani yazıları görmediğiniz için yazıları da açayım size. Şöyle söyleyeyim. Bakın, yeniden tasarlanmış bilmem ne K, iyileştirilmiş MGO bilmem ne. Tamam. Ona göre sıralamanızı yapın. Bu şekilde olacak. Arabanın ARGE özelliğine devam edelim. Burada taktığımız parçayı bulalım. Bunu taktık buraya. Modernize hava bölmesi. Yani üstteki şeyden bahsediyor. Arabanın üst tarafından bahsediyor. Daha sonra geri gelelim. Burada ne var, ne var, ne var, ne var? Sök dediğine göre bunu takmışız. Modernize burun. Yani burun, rüzgar ve hava girişi olayı var. Bunu takmışız. Daha sonra bunu taktık. Konum ayarlı yakıt deposu. Şu an seviyesi yüksek. Yükseltebilirim ama altın elmasları biraz toplamam lazım. Daha sonra alta iniyoruz. Hafif şanzıman. Şanzıman da bir kol gibi duruyor, küçücük. Bunu taktık. Yani sanki genelde hafif parçalara yöneldik. Daha sonra geri gelelim. Burada ne var, ne var, ne var? Bunu taktık. Özel üretim fren kalıpları. Tabi frenlere de biraz değer vermek gerekiyor. Virajlara girmeden önce avantajlı girmek için. Maksimum seviyeye baktığınızda şöyle yapabilirsiniz. Bakın, üzerine max seviyeye bak, tek basılı tutun. Direkt gözüküyor. Haberiniz olsun.
Ardından diğer parçamız güçlendirilmiş hidrolikler. Bir parçamız da bu. Maksimum seviyesi hakimiyette, yani en büyük özelliği hakimiyete yönelik. Gelelim geri ve son parçamız. Bunu iyi biliyorum arabalardan. Konum ayarlı süspansiyon kolları. Maksimum seviyeye bak. Gördüğünüz gibi hem frene hem hakimiyete veriyor. Diğer parçalarsa mesela turbo. Yani turbo diyorum da başka bir şey yazılıyordu. Direkt turbo güce veriyor gördüğünüz gibi. Sıralama aynen bu olacak. Gördüğünüz gibi 2140. Yani arabanın ARGE puanı. Şimdi tabii ben bunu böyle kullanmayacağım. Yarışa girmek için değiştirmem gerekiyor. Görmek isteyenler için bıraktım böyle. Şimdi ben eski haline çevireceğim arabayı. Eski hali derken hani hızlı haline çevirmek istiyorum. Bunu takayım. Biraz yarış yapayım. Yarışta farkı görelim. Yani buraya neyi koyalım, neyi koyalım. Şunu koyalım. Fazla düşürmedik arabayı. Tekrar girelim. İnce bir detay daha söyleyelim. 2023'e 2022'ye geçtiğimizde 2021'den kalan bazı, bazı parçalar var. Onlar kullanılmaz. O yüzden onları satacağız. Gördüğünüz gibi bu. Bir parça var. Ne diyor? Maalesef bu parça 2022 sezonunda kullanılamıyor. Ancak diyor parçayı altın karşılığı geri dönüştürebilirsin. Ne yapacağız? Tabii ki geri dönüştüreceğiz. Altın gelecek. Aynen. Yani değersiz parçalara az altın veriyor ya da para harcanmamış parçalara az altın veriyor diyebilirim. Hepsinden tek tek bakacağım. Hangisinde varsa. Bakın. Buna para harcamışız. Daha çok altın veriyor. Yani elmas harcamışım. O yüzden altın veriyor. Geri dönüştür. Bunu çok kullanmıştım. Verdiği altına bakılırsa. Sebepsiz yere şu an bayağı bir altınım oldu. Hiç kullanmamışım belli. Burada yok. 20 altın. Kullanmışım biraz da. Geri dönüştür. Geri dönüştür. Halo'yu bile geri dönüştürdük. Halo da güncellenmiş. Aman ha. Tamam. Şu anda 1015 altınım var. Sıradaki arabam AMG olacak. V13. Onu bekliyorum. Şimdi bir tur atalım bakalım. Arabanın hızı nasıl, nasıl kaçıyor bir görelim.
Ben çok memnunum. En son oynadığım videoya bakarsanız 1800'lerde 1700'lerde ARGE puanım var. Şu an 2150 civarı. Siz düşünün. Ki bu parçaları yani daha takacağım, yükselteceğim. Bu araba en az 400 yapar. Ama 400 yapsın da istemiyorum. Yani burada güzel. Eğer sıralamaya da cep, aynen. DRS kullanamayacağız. DRS kullanmadan bakalım 300 kaç yapacak. Hava koridoru özelliği tabi cepten bu online eşleşmelerde yok. Keşke DRS kullanabileceğim bir pist olsaydı. En çok sürati Azerbaycan'da yapabiliriz. Amerika Miami'de yapabiliriz. Miami bilmiyorum, Azerbaycan'ı geçer mi geçmez mi? Bence geçemez. Şu anda rakibi hiç umursamıyorum. Tamamen arabayı incelemek için. İki Ferrari yan yana. Tüh be, adama çarptık. Şimdi gelecekler, geçecekler. Şimdi biz daha yeni ARGE yaptık ya. ARGE yaptığımızda bize bir bildirim geldi. Bakalım. 1750 PG market oluştur. Yani yükselttik. Ödülü aldık. Olay bu. Bakın. Yani.
Bazıları taktığım parçalar. İyi de kardeşim ben bunları nasıl takacağım ki? Elmas yok. Hiç düşünmüyorsunuz mu? Elması da ben nerede harcıyorum? Kariyer modunda harcıyorum. Orada çarçur ediyorum. Yani 500 elmas, 1000 elmas. Şunları hemen yapalım ya. Önceki senede bunlar gelmiyordu. Yani bitti mi bir daha gelmiyordu. Şimdi bakın geliyor. Şöyle bakıyorum hani düz sürat yapabileceğimiz bir pist var mı diye. Yok, Avusturya olmaz. Japon Suzuka hayatta olmaz. Azerbaycan çok zor demiş. Sprint yarışı DRS'li. Bir deneyelim ya, hadi bakalım. Bir bakalım neymiş Daniel Ricciardo. Zamanında Red Bull'la Max Verstappen'le neler yapardı. Birbirlerine giriyorlardı anasını. Bu pistte meşhur bir kazaları vardı hatta. Düzlüğün sonunda. Hata kimde unuttum ama güzel bir kazaydı. Altta 7 numara yazıyor ya. İşte orayı da güçlendirmemiz lazım. Ama elmas yok. Son düzlüğe kadar bir adamı geçmemem lazım. Pistte biraz değişiklikler olmuş.
Ya salak herif ya. Salak herif. DRS kullanacağız. Kullanamadık. Şöyle söyleyeyim. Araba DRS'siz 344'ü gördü. Yani bu demek oluyor ki şu an araba 370'i rahatlıkla görecek. 370. Bundan ötesi olmaz yani. Aynen olmaz. Yeter de artar bile. Dediğim gibi arkadaşlar, şurada ARGE dizilimini anlattım. Videonun ortalarında görüntüler var. En son olarak şurada yükselt var ya, onu da yapmayı unutmayın. Ama şöyle bir detay var. 60 tane elmas istiyor. Bende 14 tane var. Haberiniz olsun. Şimdiden iyi eğlenceler. Sorunuz olursa yoruma yazmayı unutmayın.